Ben bir şey söyleyeyim, şimdi şok olacaklar. Bunlarla ilgili bir derleme çalışması da yapıyorum.
Hı.
Açın Tevrat'taki menkıbelere bakın. Çok tanıdık gelecek.
Evet. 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 Şimdi peki ilim gerekmeyecek mi irşad için? Gerekecek diyor. Kitap lüzum yok. Allah ilham ediyor diyor. Yani ne olacak kulun kîlü kal diye tabir edilen ilminden falan, mekteplerde falan bilmem ne. Allah'ın ilmi vahyediyor kalbimize, ruhumuza. Anlat o anekdotu şimdi.
Vah, müthiş, müthiş bir açılım. Ne olur önyargıyla dinlemesin insanlar. Bunun altını ısrarla çiziyorum. Derdimiz anlaşılmıştır herhalde. Çok meşhur hocalardan biri televizyonlarda program yapıyor. Babası hadis ilmiyle meşgulmüş. Şimdi dergahta odasına kapanır, 3-5 saat çalışır her gün. Kitap hazırlıyor, hadis kitabı. 3-5 saat her gün çalışır falan işte. Kimse girmez içeri falan. Çıkar en sonunda falan işte. Hocam yoruldunuz bilmem falan. Günün birinde biter bu çalışma. Kitap ortaya çıkar. Müritleri toplanırlar, derler ki ya şeyhim çok emek harcadınız. Çok yoruldunuz. Aylarca bu şey üzerinde çalıştınız falan. Böyle övgü dolu sözler söyleyince Şeyh Efendi itiraz eder. Bizde bir şey yok ki der.
Tevazuya bak.
Tevazu. Biz girdik içeriye, oturduk. Bizde ne var? Allah Resulü geldi karşıma oturdu. O söyledi, ben yazdım. O garibim şeyhine toz konduramayacak ya. Ne mütevazi diye görüyor bunu. He, diyor ki bak adam o kadar zahmet etti ama benden değil diyor. Benden değil diyor ama ne diyor? Peygamber çıkmış gelmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Geçmiş karşısına Allah Resulü. O söylemiş buna Şeyh Efendi'ye, bu da yazmış.
Onun için yazdıklarına %100 inanın artık yani.
Ha, bitti.
Hiç en ufak şey yok orada.
Şevk ve şüphesiz.